Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Akrep Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım akrepler. Neyse halimiz çıksın falımız. Bu arada dilek tuttunuzsa fincanımız tutmuş. Demek ki dilekleriniz gerçek olabilir. Sıkıntıların var ama bak sıkıntıların gidiyor ve çok güzel bir ay doğuyor. Hemen diyor ki hemen bugün yarın en fazla bir hafta içerisinde <clears throat> bir uzun yola gidebilirsin diyor. Yolların çok açık zaten. Hemen böyle önemli ve güzel haberler alacaksın. Burada kocaman bir baykuş çıkmış ve gerçekten bayağı şişman bir baykuş. Bu diyor ki bazı konularla ilgili diyor. Ne olabilir diyor. Eğitimler alabilirsin. Bazı konularda kendini geliştirmek isteyeceksin. Belki o konularla ilgili eğitimler almak isteyeceksin. Yani birçok şeyin gerçek yüzünü görmek, birçok şeyi gerçekliğini öğrenmek gibi bazı durumların içerisinde olacaksın. Şimdi aslında bir <clears throat> böyle çok kontrolcü bir insan olabilirsin. Etrafındaki insanları kontrol etmek, onları ne bileyim çekip çevirmek ya da böyle eğer senin böyle bir iş yerin varsa, sen bir patronsan birazcık elemanların senden yani böyle gerçekten bu kontrolcülüğünden yorulmuş olabilirler diyor. Yani böyle e, diyor ki birazcık bu kontrolcülüğü bir kenara bıraksan keşke, azıcık bir şeyde rahat etsen diyor. Hemen önümüzdeki günlerde önünde açılmış aydınlık kapılar var. Evet, çok koşturmacalı bir sürecin içerisine giriyorsun. Hafta başından itibaren gerçekten bayağı koşturmacaların olacak. Ne gibi koşturmacalar? Mesela devlet kurumlarıyla alakalı, işte ne bileyim o borçlar, ödemeler, alacaklar, verecekler, bu konularla ilgili koşturmacaların olabilir. Güçlü birilerinden destekler göreceksin ve önümüzdeki günlerde daha aydınlık süreçlerin içerisine giriyorsun. Hemen diyor ki Nisan, Mayıs, Haziran. Haziran ayları gibi, Haziran, Temmuz ayları gibi <clears throat> böyle bir ev almak, ev satmak, ev yenilemek, muhtemelen ev almak gibi. Sanki böyle iki katlı bir ev alacaksın gibi görünüyor. Şimdi bak çok sinirli olabilirsin. Böyle gerçekten e, hani böyle bir anda parlayabilirsin. Çok sinirli olacaksın bu aralar. Ama birazcık daha dengeli olmaya çalış ya da böyle çabuk parlamamaya, hemen böyle sinirlenmemeye, sakin olmaya çalış ve kavgalardan uzak dur. Bir taraftan da konuşmalarına falan dikkat etmen gereken bir süreçtesin. Unutma, tartışmalardan, konuşmalardan uzak dur. Nisan ayından <clears throat> Nisan Mayıs aylarıyla itibaren hani böyle bir şeylere başlamak için bekliyorsan, yeni başlangıçlar yapmak istiyorsan, belki bir iş kurmak, yeni bir iş, işe işle ilgilenmek falan istiyorsan, böyle Nisan Mayıs ayları gibi bakar mısın? Koşar gibi gidiyorsun. Hani böyle istiyorsun, düşünüyorsun, şu anda kafanda belki planlar yapıyorsun ama planlarından kimseye bahsetmiyorsun değil mi? Hemen böyle sonrasında da Resmen oktan çıkan bir yay gibi fırlaya, fırlayacaksın yani o, oraya doğru. Burada oturmuş iri yapılı birisi var. Bak görüyor musun? Burada sana ait olan bir kısmet var. Ve o kısmeti boynundan yakalamış. Resmen boynundan yakalamış ve senin kısmetini sana vermek istemez gibi. Beş vakit içerisinde V harfli birisiyle, yalnız bu beş vakit hemen beş gün falan diyemeyeceğim. Beşinci ay gibi olabilir. V harfli birisiyle görüşmeler yapacaksın. Şimdi burada diyor ki sanki bak burada bir kemik görüyor musun? Bak böyle bir sanki böyle bir kalça kemiği gibi, kalça kemiği gibi diyorum ya. Hani bu <clears throat> ne deniyor? <clears throat> Bacak kemiği oluyor ya. Yani gene kalça kemiği mi deniyor ona? Yani omuz kemiği gibi olabilir. Ya da böyle e, bacak kemiği gibi olabilir. O kemikle alakalı hani böyle o kemiğin içinde bak farkında mısın bir şey var. O kemikle alakalı böyle bir sıkıntı yaşayabilirsin. Böyle ne bileyim anlam veremediğin kemik ağrıları falan yaşayabilirsin diyor. Bununla ilgili belki doktora gitmek istersin. Ama çok hani ne der bilemiyorum. Maddi olarak bolluğun bereketin artmaya başlayacak. Daha güzel süreçlere gireceksin. Ee, olmak istediğin yer, yani olmak istediğin şeyler, yapmak istediğin şeylerle ilgili de <clears throat> aslında Nisan-Mayıs ayları gibi güzel bir zaman içerisine gireceksin. Hukuki konular falan bu süreçte biraz seni zorlayabilir diyor. Birazcık yorabilir. Yani bir koşturmacaların olacak gibi görünüyor. Burada eski aşklarla ilgili. Bak, geçmişten gelen birisi üzerine doğru iyice eğilmiş. Ve burada bir kalem, bir haber, bir mektup, bir yazı almak gibi durumların olacak. Hay, eskiden hayatından çıkmış gitmiş olan insanın hayatına yeniden girmeye çalışması gibi bir durum olacak. Bazı koşturmacalarım var ama sonrasında buna değecek. Evet, hadi bakalım. <clears throat> Burada diyor ki bütün sıkıntılarından kurtulacaksın. Daha temiz, daha güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Hemen burada peş peşe yapacağın telefon görüşmeleri. Birisiyle birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz. Özellikle de sen ona sırtını dönmüşsün. Hani bazı gerçekleri görmüşsün ve gö- gördüğün gerçekler hoşuna gitmemiş olabilir. Evet, sırtını dönmüşsün gibi görünüyor ama o, o sana sırtını dönmemiş. Hala kafasının içinde sen varsın. Gidecek olduğun uzun yolların var. Önünde açılmış aydınlık kapılar. <clears throat> Şimdi burada melek gibi. Bak görüyorsun değil mi? Melek gibi bir şey çıkmış. Ve burada sanki melek bu senin bu meleğin kolundan bir yere bağlanmış gibi görünüyor. Burada çok önemli bir telefon görüşmesi yapacaksın diyor.
İri yapılı birisinden bazı konularda destekler göreceksin ve bu destekler evet sana çok iyi gelecek. Bu göreceğin destekler üçüncü ayla birlikte olacak. Hani birisinden <clears throat> iş, para, kariyer konularında destekler bekliyorsan. Burada birisi sana sımsıkı sarılmış ve bırakmak istemez gibi. Yani böyle seni kırmamak için böyle kibar da sarılmış, nazik de sarılmış. Hani seni incitmek istemeyen, seni üzmek istemeyen birisi olabilir. Ama sense seni üzmek isteyen, sana hoyrat davranan, sana kötü davranan o taraftaki insanı istiyorsun. Oysa ki buradaki insan hani böyle derler ya, senin saçının e, telinin bile kırılmasını <clears throat> istemeyen birisi. Bir taraftan elinde bir yılanı tutmuşsun, bir taraftan bunu tutmuşsun, yüzün de yılana dönük. Yani seni zorlayacak, seni üzecek olanı istiyorsun. Biz kadınlar böyleyizdir nedense. Burada bir artı çıkmış. Bazı olumlu gelişmeler olmaya başlayacak. Hayatında önünde açılmış olan çok aydınlık kapılar var. Burada kocaman hani şu tropik kuşlar var ya, kocaman bir kuş çıkmış. Peş peşe gelen müjdeli haberlerim var. İnşallah gelen haberler sana iyi gelecek. <clears throat> Hadi bakalım. Şöyle bir karıştıralım değil mi? Bak, iyi bir şeyler yapmaya başladığında hiç kimse, yani mesela güzel bir iş fırsatı yakaladın değil mi? Oradan güzel bir gelir elde ediyorsun. Dikkat et. İlk başlarda, ilk başta akrabaların olmak üzere hiç kimse senin <laughs> kendisinden iyi olmanı istemeyecek. Hiç kimse senin iyi olmanı istemeyecek. Senin yaptığın işi küçümseyecekler. Seni beğenmeyecekler belki de. O yüzden kendi aklının doğrultusunda ilerleyeceksin. Ha bu arada sen hobilerinden meslek haline getirebilirsin. Hangi hobiyle uğraşıyorsan oraya odaklı olabilirsin. O yaptığın şeyleri meslek haline getirip onlardan para kazanabilirsin. Diyor ki hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin ama risk, riskli kararlar sakın alma. Seni zorlayacak, zora düşürecek kararların peşinden gitme. Güçleneceğin bir döneme giriyorsun. Çok güzel destekler göreceksin. İlişkinde dengeye geleceğin süreçlerin içerisine giriyorsun ama aşk konularında gerçekçi ol ve gözlerini aç. Hayatındaki insanla tartışmalardan, kavgalardan uzak dur. Çünkü bu senin kendini çok fazla duygusal hissetmene sebep olabilir. Hani böyle ağlamak gibi. Sezgilerin, rüyaların güçleniyor. Kafa karışıklıkların var ama bunlar geçecek. Merak etme. Diyor ki bunlarla ilgili çözüm yolları geliyor. Hayatındaki insanla iletişime geçeceksin ve bir buluşma gibi bir durumunuz olacak. Ve yeniden başlangıç yapmaya karar vereceksiniz. <clears throat> Birazcık kararsızlıklarım var ama burada sana bir uyarı veriyor. Diyor ki dikkatli ol, dikkat et. Bir büyüme döneminin içerisindesin.
Ee, diyor ki burada çok şanslı olacaksın. Çok şanslı olacağın süreçlere doğru aslında emin adımlarla gidiyorsun. Ama sabırlı ol diyor. Çünkü şu anda huzursuzluklar falan yaşıyor olabilirsin ama hani huzursuzluklar yaşıyorsundur ya hep ya hiç diyeceğim bir sürece doğru hızlı adımlarla gidiyorsundur ama diyor ki merak etme diyor. Çok hızlı değişimler olmaya başlayacak hayatında. Özellikle de iş, para, kariyer konularıyla ilgili. Burada diyor ki evet hayatına istediğin gibi güzel bir düzen getirmeyi başaracaksın ama öncelikle ayrıntılara ve detaylara odaklı ol. Daha detaycı olabilirsin. Demek sen olayları yüzeysel geçiyorsun. <clears throat> Sosyal çevrendeki e, insanlardan destekler görebilirsin. Daha konforlu bir hayata doğru çekiliyorsun ve bir taraftan inanılmaz derecede maneviyatın yükseliyor. Diyor ki <clears throat> patronlarla ilgili, aile büyükleriyle ilgili de ilahi sistem tarafından zaten korunuyorsun. Kendini diyor güvende hisset. Mücadelelerinin Mücadelelerinin sonucunda kaotik durumlar yaşatanlar varsa onların hepsini hayatından göndereceksin. Ve mücadelelerinin sonucunda inşallah güzel zamanların içerisine giriyorsun. Yani mücadeleyi kazanan sen olacaksın diyor. Sen güzel süreçlerin içerisine giriyorsun diyor. Evet <clears throat> canlar. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.